Merhabalar arkadaşlar. Soğuk bir günde parkta tahta sırada oturmakta olan bir kişi beton sıraya geçerse daha fazla üşümeye başlar. Buna göre bu olayın sebebi ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir? Evet, en çok karşılaştığımız bu cümle. Yani aynı yerdesiniz, soğuk bir gündesiniz, parkta yani dışarıda ama bir tahta bir de beton. İkisi arasındaki hep farkı sorarlar, hep karşımıza çıkar. Acaba neden diye düşünmeniz lazım. Aynı ortam asla farklı sıcaklıkta madde olamaz. Bu yüzden beton ve tahta ısı iletimi sağlanacağı için bir şekilde orada kesinlikle sıcaklıkları farklıdır ve bakın burada beton ve tahta sıranın sıcaklıklarının eşit olması. Sıcaklıklar eşittir ama neden o zaman farklı şekilde hissediyorsun? Üşümenin sebebi bu değildir. Yani sıcaklıkların eşit olması değildir. Ama normalde sıcaklıkları eşittir. Yani bu bilgi doğrudur. Betonun ısı iletkenliğinin tahtanın ısı iletkenliğinden fazla olması. Senin üşümenin sebebi birisinin senin vücudundan daha fazla enerji çekmesidir. Çünkü sen yaklaşık 36 santigrat derecesin ama orası soğuk. Yani 36'dan daha küçük. Bu yüzden yüksek sıcaklıktan alçak sıcaklığa doğru bir enerji transferi olur. Yani mutlaka sen enerji verirsin. Ama birisine daha fazla enerji verirsin. Yani beton senden ısı iletkenliği daha fazla olduğu için aynı zamanda daha çok enerji çektiği için sen enerji kaybettiğin için soğuk algılarsın. Yani bu olayı açıklamada en temel sebep olarak bunu söyleyebilirsin. Beton sıranın sıcaklığının tahta sıranın sıcaklığı zaten ne demiştik? Eşittir. Yani aslında bu sıcaklığının farklı olmasından değil, ısı iletkenliğinin fazla ya da az olmasıyla izahı yapılabilir. Yani cevabımız A seçeneğidir. Isının yayılma yolları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Isının boşlukta yayılma biçimi konveksiyondur. Şimdi konveksiyon taşıma, yani tanecikler arasındaki yoğunluk farkı, yani ısıtıldığı zaman ne olacaktır? Hacmi artar, öz kütlesi azalır. Öz kütlesi azalan yükselerek tanecikler arasındaki temasla dokunup enerji aktarımı olur. Soğur, soğuyan yoğunluğu büyür ve dibe çöker. Ama yoğunluğu azalan yukarı doğru yükselerek sürekli bir enerji taşıma şeklidir. Burada tanecikle olan bir şeydir yani bu. Boşluk o zaman bunu yapamaz. Yani bir yanlıştır. İletim yoluyla ısının yayılması için cisimlerin birbirine temas etmesi gerekir. Şimdi iletim dediğiniz titreşimle taneciklerin hareket ederek ama nasıl titreşim hareketiyle Birinden diğerine enerjinin aktarım şeklidir. Katılarda olur. Yani temas etmesi gerekir. Çünkü titreşimin aktarma şeklidir. Yani doğru olur. Işıma yoluyla ısının yayılması madde tanecikleriyle gerçekleşir. Işıma demek radyasyon yani enerjinin dalga şeklinde yayılmasıdır. Bu maddeyle değil dalga şeklinde yayılacağı için bu ifade de yanlıştır. Yani cevabımız yalnız 2 A seçeneği olması gerekiyor. Aşağıda günlük hayatta yapılan bazı uygulamalar verilmiştir. Soğuk havalarda kuşların tüylerini kabartması. Şimdi diyor ki bu uygulamaların hangilerinde ısı yalıtımı amaçlanmıştır? Isı yalıtımı enerjinin geçişinin yavaşlaması, daha geç iletilmesi ya da geçmemesi anlamındadır. Şimdi kuşlar tüylerini kabartırken tüyler arasına hava girer. Hava da en güzel ısı yalıtımı şeklidir. Çünkü tanecikler arası daha serbest olduğu için, daha uzak olduğu için enerjinin taşınması biraz zorlanmış olur. Bu yüzden ısı yalıtımının bir sebebidir. Mesela buna benzer ne yapılabilir? İşte kalın bir kazak yerine aynı kalınlıkta iki kazak giyinmek. Bir yorgan yerine iki tane aynı kalınlıkta olabilecek iki battaniye. Dar bir pantolon yerine biraz daha geniş bir pantolon. Çünkü araya hava sıkışması demek havanın girmesi yalıtım sağlanması anlamına gelir. Benzer örneklerdir. Bina yapımı sırasında tuğlalar arasında elyaf adı verilen malzeme konulması. Elyaf da boşluklu yapıya sahiptir. Yani buradaki elyaf, yün gibi maddeler ısı yalıtımı için boşluklu yapıda olması, hava olması, iletimin engellenmesi, yalıtım yapılması demektir. Binaların dış cephelerinin ayna ile kaplanması. Binalar beton olduğu için oraya dokunan, gelen enerji her neyse, yani dışarıdaki havayla temas etmesi durumunda enerji içeriyle alışveriş yapılır ve soğumaya sebep olur. Ama sen oraya ayna koyarsan sürekli olarak dışarıdan gelen enerji dalgasını geri yansıttığı için içeriyle teması engellemiş olursun ve ısı yalıtımı sağlamış olursun. Yani cevap bu durumda E seçeneğidir. Serap uzun süredir yanmakta olan bir ampulün üstünde elini tuttuğunda elinin ısınmaya başladığını hissediyor. Ampulden çevreye yayılan ısının Serap'ın eline ulaşmasında hangileri etkili olmuştur? Şimdi burada ampulden çevreye yayılan, yani ampulün kendi içinde de bir Enerji şeyi var ama ampul çevreye havayla temas ederek ampulden dışarıya o kısmı düşünürseniz ne olacaktır? Dalga şeklinde yayılır, ışıma vardır. Havaya aktarım söz konusudur. Havaya aktarım şekli de tabii ki konveksiyondur. Yani burada aslında orada havanın ampule dokunmasıyla da sırasında da bir şey düşünülebilir. Orada da bir temas vardır. Onu daha etkili şeklinde kursak cümleyi belki daha doğru olur. Bu yüzden daha etkili olanlar 2 ve 3, yani cevabımız E seçeneğidir.